Evet. Bugün helva yapıyoruz. Helvamız için öncelikle şerbetinden başladık. Şerbetine bir buçuk su bardağı suyla, bir buçuk, pardon, bir buçuk su bardağı şekerle iki su bardağı suyu döktük ve bunu kaynayana kadar bekleyeceğiz. Diğer yandan helvayı kavuracağız.
Ebe. Ömer beni bulamaz ki.
Diğer tarafta helva için e, ununu kavuracağız. Bunun için ortalama
Beni bulamaz ki.
yüz grama yakın tereyağı döküp koyacağız. Ortalama bir çay bardağı kadar da sıvı yağ.
Ömer beni bulamaz ki.
Şöyle küçük standart çay bardağıyla. Şimdi bir su bardağı unu döktük. Şimdi ikinci ilave edeceğim ama yavaş yavaş tabii. Tamam. Yeter olursa sen yeter diyorsun. Dökelim biraz daha.
Az da çok da yağ
Şöyle.
yeter.
Ortalama iki buçuk su bardağı.
Yağına göre.
Çok yağlı sevenler biraz daha unu az koyabilir. Şimdi kısalım. Suyumuzu da kapattık bu arada. Tabii helvanın en şeylerinden biri de helvayı sürekli kavurmak gerekiyor. Yoksa topaklanır, güzel olmaz. Sürekli kısık ateşte sürekli kavuracaksın. Ortalama on on beş dakika kavuruyorsun. Zaten rengi belli oluyor, rengi dönüyor, kokusu çıkıyor. Un kokusu gidiyor. Daha güzel, hoş bir kokusu geliyor.
Un kendini bırakana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Un zaten kendini en son bırakıyor, salıyor. Kıvamı gelince. Bu bizim yöremizde çok yapılır. Yani un helvası özellikle çok yapılan bir tatlıdır. Evet, helvamız oldu. Şu an şerbetini vereceğim.
Hayır. Kızacak.
Evet, topak olmaması için biraz seri olmak gerekiyor.
Sen hangi oyun oynuyorsunuz?